Bugün ben içe kek yapacağım. İçe kek için bana yutuma, kaşık yutuma,
Yumurtanın içine ne koyduk bir de?
ee, şeker
Ve karıştırıyoruz. Karıştır bakalım, görelim nasıl karıştırıyorsun.
ve şimdi biz süt döküyoruz. Bitti, şimdi karıştıracağız. Bu elime sıvı yağ koyuyoruz. Koyduk, bitti. Şimdi karıştırıyorum. Çarkı koyuyoruz. Ayırıyoruz. Bakın nasıl. Bak böyle ayırdık. Vanilya. Ne yapalım?
Kekimizi ne yapacaktı o? Kabartma tozu.
Ee, çok çok büyük yapacaktı.
Evet.
Ne o?
Başma.
Aferin.
Arkadaşlar şimdi biz kabartma kutuları koyduk. Dur.
Ununu
Onu koyduk. Şimdi karıştırıyorum.
karıştıracağım.
Arkadaşlar şimdi bugün biz kek yapıyoruz. Çarkımızı tamamı koyduk. Bakışınca
Kaşık.
koyalım. Kekimizi döküyoruz arkadaşlar. Hadi. Bakalım kekimize. Bakın kekim olmuş. Çok güzel olmuş kek. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar şimdi kekim oldu.
Ellerinize sağlık Melodi Hanım.
Teşekkür ederim.